Arkadaşlar merhabalar. Bir video serisiyle karşınızdayım. Şöyle ki Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir doğa yürüyüşüne katılalım istedik. ZENGİBAR Yolu Doğa Yürüyüşü. Bakın şöyle de bir kitapçıkları var. Bu arada ben de yürüyüşten daha yeni döndüm. Videoları, fotoğrafları hazırlayayım derken bugün ayın kaçı? 7 Mayıs. Sakal tıraşı bile dahi olmadım. Hemen video montajlarına geçeyim istedim. Montajı yaparken de şöyle Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu, ne kadar gözüküyor bilmiyorum, ZENGİBAR Yolu yürüyüşü için yürüyüşçülere verilen şöyle bir tişört var. Şurada arkamda bir döneyim, göstereyim size. Bir de böyle güzel bir bandana var. Tişörtümü giydim. Bandanamı da başıma taktıktan sonra videoya artık başlayayım. Şimdi aslında geçen yıllarda da bu yürüyüş yapılmıştı. Onlara katılma fırsatı olmadı. Hadi dedik bu sene katılayım. Arkadaşlarımla da konuştum. Baktım bir anda 8 kişi olduk. Hemen trenle biletlerimizi aldık ve yola düştük. Şimdi Konya Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı bu doğa yürüyüşü şöyle ben size anlatayım. 4 gün sürecek. Mayıs'ın 1'inde başlayacağız yürüyüşe. 1, 2, 3'ü, 4'ü yürüyeceğiz. 4'ü akşamı yürüyüşümüzü bitireceğiz. Biz de 30 Nisan gününe biletlerimizi aldık sabahına. İstanbul'dan yola çıkıp Konya'ya gideceğiz. Konya'da ilk gün konaklayacağız ki ertesi gün sabah erken saatteki yürüyüşe yetişelim. Şimdi Konya Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı bu yürüyüş BOZKIR'ın ULUPINAR köyünden başlayacak. Tarihi yerlerden, köprülerden, barajlardan geçerek kanyonlardan Bolat Yaylası'nda bir kafe var. Orada bitecek. Bu 4 günlük süre içinde ortalama 81 kilometre bir yol yürüyeceğiz. Öyle tahmin ediyorum Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamasına göre. Şimdi bu kısa açıklamadan sonra biz arkadaşlarımızla beraber İstanbul'dan yola çıkalım. Konya'ya doğru uzanalım. Bu ilk bölüm olacak.
Sonraki bölümlerde işte birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün şeklinde devam edecek. Öyle tahmin ediyorum 6-7 bölümlük bir video olacak. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdi bu kısa açıklamadan sonra videomuza başlayalım. İyi seyirler.
Şimdi arkadaşlar benim bir huyum var. Sabahleyin ne kadar erken kalkarsam kalkayım herhangi bir yere giderken kahvaltımı yapmadan çıkmam. Sabahleyin erken saatlerde 30 Nisan sabahı erkenden kalkıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. İki tane sırt çantam var. Bir tanesinde eşyalarım, çadırım, matım ve diğer eşyalarım. Diğer küçük çantada yürüyüş sırasında kullanacağım. Bu iki çantayı alıp 8.16'da Bostancı yoluna düşüyorum. 9.21'de de trenimiz kalkacak. Şimdi Bostancı yoluna düşelim ve Bezirgan maceramız başlasın. Arkadaşlarım da gördüğünüz gibi trende yerlerini alıyorlar ve Konya'ya hareket ediyoruz. Hadi bakalım, iyi yolculuklar.
Şimdi arkadaşlar Konya Belediyesi'nin düzenlediği Bezirgan yolu için İstanbul'dan geldik. Konya Otogarı'nda indik. Şimdi buradan Mevlana Kültür Merkezi'ne gideceğiz. Geceyi orada konaklayacağız. Sabahleyin erken saatte yürüyüşe başlayacağız. Şimdi bu videomuz oluyor. Arkadaşlar da bir çekeyim. Kalabalık bir grup halindeyiz. Şöyle. Evet nasıl? Oo, siz hamal tutun abi. <laughs>
Niye iki tane var işte?
Hamal tutun, hamal hamal. Bu ne böyle ya?
Ben sizi boşuna mı bekliyorum?
Burası şaka tabii, ben yani. Burada 5 kişilik arkadaşların çadırı var.
Hayır, eşyamız az. Tanju abi lütfen.
Az bizim ya Tanju, aşk olsun ya.
Abi. Şimdi arkadaşlar nerede?
Konya Garı'nda iniyoruz ama aslında inmemiz gereken Selçuklu Garı. Fakat Selçuklu Garı'nda inip Ecdat Parkı'nda kamp yapacakken hava durumunun değişmesi nedeniyle Konya Büyükşehir Belediyesi bizi Mevlana Kültür Merkezi'nde ağırlamaya karar veriyor. Biz de Selçuklu Tren Garı yerine Konya Garı'nda iniyoruz. Tabii garda inince trende başka arkadaşlar da var. Yaklaşık 20-25 kişi oluyoruz.
Hemen organize olup Konya Büyükşehir Belediyesi'ni arıyoruz. Onlar da bize bir otobüs buluyorlar, gönderiyorlar ve Mevlana Kültür Merkezi yoluna düşüyoruz.
Evet, Tanju Hocam merhabalar.
Sonra boş boş dön, köz köz.
Seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Evet, biz de çok memnun olduk.
Sağ ol, var ol.
4 gün beraber.
Evet, aynen.
Alacağım var biliyorsun.
Görüşürüz inşallah.
Hazırlıklı gel.
En son alttan alan adam sevgilisinden ayrıldı. Hiç alttan alınmıyor mu?
Evet arkadaşlar, şimdi Konya Belediyesi'nin göndereceği aracı bekliyoruz. Ona binip konakladığımız yere gideceğiz. Başka yerde konaklayacaktık. Şimdi farklı bir yere gideceğiz. Mevlana Kültür Merkezi'nde konaklayacağız. Sabahleyin erken saatte de yola çıkacağız.
Arkacı yaptılar.
Arkadan bindirdiler. Diyemedim artık.
İsmail, o çantalar ne yapıyorsun orada? Koca çantalar ya.
Seni çekmiyorum.
Şimdi çantaları ya. Koridora koyacağız çantaları.
Düşmez, hiçbir şey düşmez burada. Artu sen yere yatır, ben benimkini üstüne koyayım Artu.
Sen de kıyafetler Evet ya.
Artu.
Bilmiyordum burası gerçek.
Otobüs boş zaten, her yere koyun yani. Evet.
Aracımıza bindikten sonra Mevlana Kültür Merkezi yoluna düşüyoruz. Kültür Merkezi'ne geldikten sonra Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen doğa yürüyüş gruplarıyla, dağcılık gruplarıyla beraber eşyalarımızı Kültür Merkezi'nin bir köşesine yerleştiriyoruz ve Konya'ya dağılıyoruz. Şimdi akşama kadar bir zamanımız var. Bu zamanımızda yakın çevreyi gezelim istiyoruz. Zaten hemen Kültür Merkezi'nin çevresinde gördüğünüz gibi değişik müzeler var, tarihi yerler var. Buraları gezmeye başlıyoruz. Hadi bakalım hep beraber gezelim.
Bir yerden sonra karnımız acıkıyor tabii. Sağa sola sorduktan sonra bir yer buluyoruz. Konya'nın meşhur etli pidesi ekmeği var. Ondan yiyelim istiyoruz. Karnımızı doyuruyoruz ve bu sefer Konya'nın başka sokaklarından kültür merkezine doğru dönüşe geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bugün trenden indik. Konaklayacağımız yere geldik. Aslında parkta konaklayacaktık. Ecdat Parkı'nda mıydı? Neredeydi?
Evet, Ecdat Park.
Ecdat Parkı'nda. Oradan konaklama yerini değiştirdiler. Mevlana Kültür Merkezi'ne geldik. Güzel de oldu. Eşyalarımızı koyduk. Sonra karnımızı doyurmak için çıktık. Akşam 6'da da geldik buraya yerleştik. Şimdi ben size biraz burayı göstereyim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada herkes üst kata yayıldı. Türkiye'nin her tarafından gelen kampçılar var, yürüyüşçüler var. Bizim yerimiz de burası. Biz de burada
Onlar yerliler oradan geliyor.
yuvarlak masamızı kurduk, muhabbetimizi yapıyoruz.
Burada hani katılacaklar.
Ama 250 kişi diyor.
Ancak öyle
Nasıl Selma?
250 kişiymiş ama her
İyiyiz,
Nasıl
şehirden
teşekkür ederim.
geçiyor?
varmış.
Nasıl başladı daha doğrusu?
Güzel, çok güzel.
geldi ama yani belki 100 kişi de buradan katılıyordur.
Heyecanlı başladık. Yarını heyecanla bekliyoruz.
Bence yarın sabah gelecek insanlar.
Gülcan ne diyorsun?
Gülcan ne diyor?
Fare geldi. İnsanlarda var mı fare?
<laughs> Yok var.
Yok mu?
<laughs> Hayatımın ilkini yaşıyorum.
Ne ilkini? Kaç kişi?
<laughs> 250 kişiyle yürüyerek <laughs> hayatımın ilki.
Burada kaç kişi var? Yatacağız şimdi akşam. 100 kişi var mı?
Aa, yok var mı burada?
100 var, aşağı var, var aşağıda.
Var mı 100 kişi?
Var, 100 kişi var.
Evet 100 kişi.
100 var mı burada?
Yok ya.
Yok mudur?
Yok yok, 100 yok.
Yok.
En fazla 50-60 kişi var ya.
Bence de çok yoktur. Var mıdır o kadar?
Yani şimdi herkes bir yerlere, şehrin içerisinde de olanlar var.
Yayıldı, açık olduğu için.
Herkes şu anda burada değil. Onun için belki 100 kişi vardır diye düşünüyorum.
Askeri ne denir yok.
Bu arada şurada eşyalar görüyorum ben.
Aa, doğru.
Şimdi Kadir sayabiliyor musunuz? Yani orada çantalar var.
Vardır.
Orada kaç kişi var gelecek?
Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 ama bunu ikiye böldüğü 3 kişi falan herhalde onlar.
3 kişi mi?
Hayır, o çantalar kaç kişinin
Şu karşıdaki eşyaların
3 kişinin olabilir
eşyası?
3 kişinin, 4 kişinin mi?
muhtemelen. Yani ikişer çanta olduğunu varsayarsak.
Tanju o siyah çanta da onların mı?
4 kişi.
Değil mi? 4 kişi olabilir, evet.
Kaç çanta var orada?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çanta var ama küçük poşetler de var.
3 kişi.
Küçük poşetler de var. Evet. Neyse.
Tanju o siyah çanta o bizim değil. Onların değil. Bence başkasının o.
Ha, buraya ben mi getirdim?
<laughs> Bence öyle.
Bence birisinin çantası sanıyordum.
Benim çantama da benziyor.
Senin mi o?
Benziyor mu belki burada?
Ha, o evet, o çanta başkasının bence.
Ama başkasının olsa söylerler ya.
Bilmiyorum, neyse gelsin bizimkiler de.
Çantası kaybolan insan söylemez mi?
Ha, bizim çantalar mı?
Söyler.
Evet, şeyleri Levent
Ha, öyle mi?
Nerede nasıl da arar ki?
Oo.
Benim çantam nereye gitti?
<laughs> Siyah çanta var mıydı onlarda? Bence yoktu ama neyse çıkar birisini.
Neyse orada iki arkadaşımızın onlar da yok.
<laughs>
Bir tane siyah çanta var. Bilemiyoruz artık kimi.
Sen çekiyor musun?
He?
Tabii canım.
Sen her şeyi çektim ha.
<laughs> Kamera şakası.
Karışma ama. Ona göre.
Biz de Tanju'yu çekelim. Tanju Bey. <laughs>
Siz de beni çekin.
Çekiyorum. Hello. <laughs> Ne haber? Nasıl bir duygu sizin için bu?
Vallahi benim için de değişik bir duygu. İlk defa böyle kalabalık bir yerde kamp yapıyoruz. Gerçi daha önce de kalabalık gruplarla yürüdük. Ama bu daha farklı. Türkiye'nin her tarafından gelen kampçılar var. Yeni arkadaşlar edineceğiz, burada tanışacağız. Onlara belki misafir olacağız, belki onlar bize gelecekler. Değil mi Kadir?
Evet.
Tanju, gece senden performans bekliyoruz.
Böyle gece
Gece kalkıp herkesin <laughs> horlamalarını çekmeni istiyorum.
karanlıkta.
Birazdan halay çekeceğiz.
Tabii canım. Asıl eğlence o zaman başlayacak.
Sen şuradaki arkadaşı çeker misin biraz?
Birazdan halay çekeceğim.
<laughs> Çekeceğim.
Gelin ben sizi çekeyim ikinizi.
<laughs> Kamera şakası.
Halaya kalkıyorum bak şimdi.
Nerenin oyunu bu? Hangi yörenin?
Mardin.
Mardin.
Vardı.
Evet.
Senin memleket neresi?
Mardin'im.
Vallahi.
Evet.
Aa, Mardin'in
Aa, ne güzel.
Ha, bizi
Öz Mardin.
yemekleri çok güzeldi.
Mardin'e götür. Bizi Mardin'e götür o zaman.
Mardin yemekleri çok güzel. Sabahat bizim Mardinliydi biliyorsun.
Evet.
Evet.
O bize bir güveç yapacaktı ama hala yapacak.
Yapacak. <laughs>
Demek ki Selma Hanım yapacak şimdi yani. O güveç,
Güveç mi?
Oranın bizim güvecimiz çok
güveç yani.
Dolma yaparım ya.
güzel olur dedi.
Dolması çok güzel oluyor.
Güveç ne?
Ne dolması?
Dolması karışık. Mardin dolması.
Ha, bekliyoruz.
Aa, senden
Evet Mustafa.
Bir daha kampta yaparız.
bir dahaki kampta. O zaman Mardin'de yapalım o <laughs> güveci.
Değil mi?
Aa ne güzel Mardin.
Mardin Kapışen bize bir türkü söyle bakalım.
Güzeldir.
Böylesi kalabalık etkinlikler aslında oldukça keyifli oluyor. Hele ki Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen arkadaş grupları, kampçılar, dağcılar olunca daha da keyifli oluyor. Yeni arkadaşlar tanıyorsunuz, işte sohbetler ediyorsunuz. Biz de gördüğünüz gibi gayet güzel, keyifli sohbetimizi yapıyoruz. Aşağı yukarı 50-60 kişi burada konaklayacağız. İşte akşam geç saatlerine doğru insanlar da gelmeye başlıyor ve uykuya çekiliyorlar. Yalnız aramızdan bazı arkadaşlarımız farkındaysanız uyumuyorlar. Bu arada uyurken bizim fotoğraflarımızı çekiyorlar. Tabii bunun bir de cevabı olacak. Bakalım bu arkadaşların biz hangi görüntülerini, fotoğraflarını çekeceğiz. Neyse, şimdi uykuya geçelim. Yarın Zengibar maceramız başlayacak. O zaman ne diyoruz? İkinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.